Let's go, lose control. 3, 2, 1, drop it.
SASA. Yeni sezon, sezon 2. Marsilya'ya transfer olacaktım. Yanlışlıkla tuşa bastığım için transfer olamadım. O yüzden derbiyle başlıyoruz abi. Bir iki maç oynadım gerçi yeni sezonda. Keyifli gidiyoruz bakalım. Bu sezon transfer olacağım ama sarmıyor bu takım. Bu lig beni. Beceriksiz. Çok iyi pas oğlum da. Aldım lan.
Away from the marker.
At oğlum.
And they've got in to score here.
Yes. Yerim adamı yer.
One goal and then another one right on the back of it.
Yeah, real.
Vuramadım ya lan.
Good ball. So what an easy game this is turning out to be.
Oğlum ben ne yapıyorum ya?
They've got another goal here. Real daylight between the two sides because of that goal.
Well, they've just been unstoppable today.
There is now. Well, that's a good pass. Oh, he's won it back. That's a really good tackle.
Baba. Ananı kim çok açtım ayağımı. Baba.
Well, he's done well to recover there and stay on his feet.
Bırakın lan.
A goal!
Oğlum bu ne? Baba destan yazıyor. Destan yazıyor.
And he's put away his second. He's doubled up, and it's a delightful double too.
Well, it was lack of discipline, really.
Yaz ne Marsilya'sı? Real yaz beni amına.
Too many players upfield.
Excellent play between the two of them. They're opening them up with this pass.
Çok iyi oğlum.
Has to get it into the box. Well, he's missed the target by some distance in the end.
<laughs> Önceki maçta bir attı ya yarram. Ha.
And it's out of play. The defender rather forced that error.
Yeah.
Now that's a throw.
Çünkü Fener maçı gibi oldu amına.
Cleverly done. Lifting it through to his teammate there. He went in well, but he didn't get the ball cleanly.
O ne kankam? Çok iyi orta.
Defender has dealt well with that ball. They tried to pick out the men in the middle.
Lan şuta koşsun diye attım da yemedik hemen. Üf.
Right in on goal.
Attı mı?
Tries his luck. Oh, fantastic goal.
Eskişehir 1-1 Gençler Birliği
That just flew into the bottom corner.
Well, that's the best piece of football we've seen in
0.
Into his feet. The chance on here. That was very brave defending. Good pass. That's good play into space. Well, he didn't have to stop it. And they are level. That is the equalising goal.
Böyle bir gol yok. Saçma sapan paslar.
Nicely placed, Andy.
Yeah, smash them to beat the goalkeeper.
Kim kimi vuracağını bilmiyor. Ama mükemmel oyun.
We're all level again. 1-1 the score.
Sikili Eskişehir geliyoruz oğlum. Baba 5.1 puanla sikmeye geliyor. Siz hala 9-5 mi çalışıyorsunuz?
They're keeping possession with their passing here.
Şimdi sik.
Keeping the move going.
Hop. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Stopped.
Aldın onu sen. Ondan sik.
Nimble footwork from the player there as the opponent came in on the slide.
Ha, yarra.
This might be a chance. And a goal, and they've taken the lead through it.
Ondan sik. Gole bak.
Here's the chance. Splendid goal here. Caught out, still celebrating maybe, but now they've conceded.
Güzel gol.
Well, what a game this is turning.
Bizde o top. Yapmayın lan. Çok güzel.
Got to the ball quickly and got a foot in.
Lan kanka.
Could have been a goal-scoring chance here if the defender stepped in.
Ya bir tık önünü alabilsen mükemmel bir toptu da.
Good battle for possession, but the defender was the stronger of the two. Put into the box.
Bizde. <gasps>
And he's put it away.
Savunmada hata.
Done very clinically, this goal.
Onu nasıl boşta bıraktınız ha?
Good finisher. And you've seen why.
Kafaya kalkmamış ki bizim dayı.
So after the goal, we've opened the scoring here.
Neyse güzel ent.
One holding out well.
Bana koyayım orada o bekliyor ya.
Referee says free kick.
Çıldıracağım, şu orta sahadaki diğer amereler öyle bekliyor ya, kafayı yiyorum ya.
Keeps it going.
Güzel. Hiç de bir şey yok bu arada amına koyayım. Allah'tan vuramadı.
On the volley. And he's taken the chance beautifully.
Anasının amıymış kanka. Yediğimiz gole bak.
Well, it certainly looks as though his first goal has given him the confidence to do with delivery.
Onu vuramayıp <laughs> amına koyayım herifin rövaşata çekmesi kanka.
You don't deliver the ball from wide, you're not going to score.
Bak. Bursa döşüyor.
Now it's 2-0.
Ama dedim Bursa döşeyebilir. Dur bakalım. 3'ü yersek bitti zaten maç amına.
Ready to deal with it.
Attım bana kafayı çaktım.
He's got to score. Oh, it's in the
Ananı sikeyim. Lan lan lan.
Does it look to you, Andy, as though they've decided to go all-out attack?
Well, they have to get back in this game.
Bu arada harbi yakın geçmişti. Bir tık önüme alıp vuramadım ki olduğum yerden atınca gitmiyor o kadar ya. Lan alsana şu topu. Allah sizi kahretsin.
And they've got the ball through that interception.
Çok güzel açtım bak. Allah'ım çıldıracağım.
And he slides with the tackle.
O ne la? Penaltı var. Faul var. Ananızı at bana.
It's a good take by the goalkeeper.
Çıldıracağım kanka. Ben bu maç terledim. Çekilin. Aç bu orta falan. Oğlum kim var lan orta kim?
The teammates in there, but he's only found the goalkeeper.
Ananızı sikeyim. Koş oğlum o topu aldın sen.
Possession is so important, but it's gone away from them here.
İyi bakalım. Basın ona. Çok iyi. Basın ayarına bak.
The space is available, and it's
At. Helal lan işte bu be. Pasın ayarını izle abi. Göstermeyecek gerçi it oğlu. Daha gösterdi. Bak ayar pas. Kaydı ve alamadı. Kevin De Bruyne.
and the score is 0. Good crisp pass. They're getting the ball forward. Excellent. And the shot at the end of it. It's a great moment. They've scored here, and they're into the lead.
We don't desire. Ben bir soundpad ayarlayayım bu seriye ya.
And he didn't just smash it.
Instantly taken.
Çok iyi pas.
They're keeping possession with their passing here. And the defenders read the play. That is a
Oğlum sen nesin lan? Ha? Sen nesin kardeşim? Atak kuruşa bir bak la. Ata organize daha dakika bir la.
game after 2 minutes.
Kimsiniz oğlum? Şampiyon olacak lan bu sene bu takım. Adamın ayağına gelmiş. Oğlum ben kullanmıyorum, bir şey kullanmıyorum. Bu nasıl açı amına? Yük.
The defender has dealt with a
O açıdan işte orta açması biraz ters. Öyle oldu lan sonra.
good team play here. And he's had a go at it when he was really swiping.
Zor da oradan şut çıkarması.
You don't get the ball right, that's what happens.
Dedik la herhalde. Alex kaçırmaz ki.
Great opening. Ah, he takes the shot. It's bounced back into play from the bar.
Allah.